Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bir de arkadaşlar video geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok seviniriz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bir tane gösterdiğim bir dünya vardı. Bu dünya gelebilir çünkü bir sürü dünya vardı ve bunlara bayağı bir tasarım yaptım. Biraz fazla çıktı. Yine de dünya bu oluyordu herhalde. Kaldığımız şey bu. Çünkü bir tane harita seçmiştim. Ve tabii onu oynarken ilk başa geçtiği için öyle gözükebilir. Ben de karıştırdım. Tabii o zaman da orada da dünya mı yazıyordu. Neyse. Şimdi ben size sıkıcı gelmesin diye duraklatıp açacağım. Evet arkadaşlar, birazcık daha kaldı. Yanlışlıkla buradan açtım ama yine başlayacağız. İlk başta böyle oluyor. Şimdi birazcık gelecek. Bakalım. Evet geldik ve şuraya birazcık gündüz yapalım. Buradan saat kısmına basıp arkadaşlar gündüz kısmına bakıp şu ok, oka basıp birkaç dakika bekliyoruz. Birkaç saniye. Daha sonra buralar böyle gündüz olmaya başlıyor. Kaldığımız gibi aldığımız eşyalar şu anda duruyor. Bu haritayı video çekene kadar hiç oynamadım. Ama oynamayı, oyna, oynamamak için de o kadar sabrımı tuttum. Yani bir video çekeyim bari dedim. Neyse devam ediyorum. Mantar ağacı. Vay. Çok değişik bir mantar ağacı var arkadaşlar. Bakacağım. Aa, içinde ne var arkadaşlar? Bu ne ya? O zaman onu sapından koparacağım arkadaşlar. Bu da bir ağaç olur artık. Aynen ağaç çıktı. İçine ev koy daha iyi. Amanın. Bu ne ya? Tövbe bismillah. Geçemedim de. Burada arkadaşlar bu on altı e, Minecraft on altıncı şey işte. Bu sarmaşıklar tırmanıp biliyormuşuz diyecektim de. Ben pek tırmanamıyorum. Ha, tırmanıyorsun. Bakayım buradan tırmanabilecek miyim? Böyle tırmanılıyormuş. Tabii bunu sen yaratıcı modda ve uçar. Yaratıcı modda ise tabii ki de uçma modunda olmayacaksın. Ama yaratıcı modda değilsin de macera modunda ya da hayatta kalma modundaysan işte o zaman işte zaten kendisi buraya bu tuşa bastığınızda o zaman oluyor. Koyuyor mu? Dur bekle. Aklıma bir fikir geldi.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, yeni bir challenge buldum. Bu videoyu geçelim. Bütün hayvanları öldürme challenge'ı. Çok güzel. Bütün hayvanları öldüreceğiz. Artık dünyada hayvan kalmayacak. Kardeşim öl. Öldü gitti. Neyse. Kardeşim sen içeri düşmüşsün. Seni kurtarayım. Öl lan. Çok güzel. Kurban eti oldu vallahi. Çok güzel bir kurban. Çok güzel. Orada bir tane koyun var, onu öldüreceğim. İnemiyorum ya. Ne ya? Bir türlü inemiyorum. Burada domuz da var. Domuz etini almam kardeşim. Öldürürüm giderim. Ya ben o domuzu öldüreceğim ama etini almayacağım. Domuz eti kötü. Ve biz Türk olduğumuz için hiç domuzları şey değil. Hem domuz değil mi zaten orada. Şu ini benim bir ilk önce öldüreyim kardeşim. Sen de öl bir zahmetle. Çok güzel. Şimdi başka yerlere gezinelim. Arkadaşlar ben bir tane yer buldum. Çok güzel gözüküyor. Oraya gideceğiz. Şöyle yapayım da hızlı gideceğim. What? Ne? Bu ne? Oğlum bu ne? Yol var. Oo, köy buldum. Çok güzel. Golemi öldürelim. Hadi gel yavrum, seni öldüreceğim. O kedi uçuyor buralarda. Kedi kedi. Kedi gel lan. Piç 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 öl lan piç. Ee, kediler bulmak istemiyorum. Kediler tek uğraşta gidiyor zaten. Lan piç öleceksin. Bu hayatta öleceksin kardeşim. Ne çıktı lan? O demir. Çok güzel. Adı da zaten demir golem. Tıt tırın tın. Domuz mu beslenir lan bu hayatta? Ha, tam bir bizlik. Tavuğu çok seviyorum. Böyle ben bu tavuğu, benim hayvancığım var. Onun köpeğe benzetiyorum. <laughs> Neyse. Şu kapıları açalım. İçeri yavru kediler sığınacak. Şekil. Bu ne lan? Bekle kardeşim. En iyi kadromuzu alıp bunları kırıyoruz. Evi yok edelim kardeşim. Çok güzel. Sen de bir zahmet de bir git kardeşim yani. Bu ev yasaklanmıştı. Öl lan. Öl lan. Öldü. Öldü sonunda. Yemiyor.
Neyse devam edelim. Oh oh kırılıyor kırılıyor. Evler hep kırılacak kardeşlerim bundan sonra. Bu ev yok olmuştu kardeşim. Hmm, dur aklıma bir fikir geldi. Bu da değilmiş. Evet buradaymış. Ne yapacağımı siz anlamışsınızdır diye anladım. Ya da anlamamışsınızdır. Çakma alalım. Güzel. Evet her yere bu T N T'lerden ekleyeceğiz ki her yere patlatacağız. Ev patlamış bir mısır olacak. <laughs> Tamam tamam. Ya kardeşim aç kapağını. Sikeceğim ha. Neyse devam edelim. Kapının şuralarına da ekleyeceğim. Böyle güzel olsun diye. Neyse hadi başlayalım o zaman. Şuralara da ekleyeceğim ki patlasın diye. Ön kapıları da ekleyelim. Zahmetle. Güzel. Hazır mıyız kardeşlerim? Eben. Eben. Ebenin nikah kardeşim. Ebenin nikahını ettiniz. Ebenin nikahını ettiniz. Bravo size. Ebenin nikahını. Aynen ebenin nikahını etmiştiniz zaten. Baksana bu ne? Evin bir kısmı gitmiş zaten. <laughs> Yatak gözüküyor buradan bir gitti ya. Burayı da patlattım aynı şekilde kardeşim. Çok güzel olmuştu. Çok güzel oldu. Çok güzel. Şu çatıya da ekleyelim. Güzelce patlasın burası da. Biraz kasacak ama değer buna. Şimdi kardeşim ilk önce buraya bunu seçeceksin. Gelip bunu seçeceksin. Şimdi kaçıyorsun. Patla yavrum patla. Çok güzel patlasın. Kastı. Kastı lan. Kastı attı lan bize. Manyak olası manyak. Baksana kastı attı bizi. Ana. Bize o kastı attı ya. Ne yapacağız şimdi? Ey gidey. Neyse arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bugünlük video bu kadardı. Kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese görüşürüz. Bay bay.